Siyasetle devam edelim. Yavuz Ağıralioğlu'nun Kılıçdaroğlu kazanamaz demesi üzerine İYİ Parti ile C H P arasında başlayan gerilim devam ediyor. Bugün gözler İYİ Parti lideri Meral Akşener'deydi. Yavuz Ağıralioğlu'nun C H P sözcülerinin söylediği kulağa çekilmeli demişti, hatırlayacaksınız Ağıralioğlu için. Akşener meclis grubunda konuştu. Ancak ne diyecek diye merak ediliyordu. C H P'liler de merakla dinledi tabii konuşmayı. Bakalım o kulak çekme olayı tezahür edecek mi diye. Ee, İYİ Parti'deki tek konu bu değil tabii. Bir de H D P ile anayasa meselesi var ki İYİ Partililer birbiriyle çelişen açıklamalar yapıyor. Görelim.
Bu yardımın dörtte birini partiler arasında eşit olarak dağıtılacağı düzenlemesini getiriyoruz.
Henüz bize ulaşmış bir metin yok anayasa teklifiyle ilgili.
Kurmaylardan biri kürsüde ortak hazırlandığı söylenen teklifi madde madde açıkladı. Hatta o anlarda Genel Başkan Meral Akşener de salondaydı. Diğeri ise bize metin gelmedi dedi. İki farklı açıklamanın adresi İYİ Parti. Acaba parti sözcüsü soruyu yanlış mı anlamıştı? Ama soru o kadar netti ki Kürşat Zorlu'nun verdiği cevap şaşırttı.
Efendim, anayasa teklifinizin H D P'nin tutum belgesiyle benzerlik gösterdiği iddiaları var. Bununla ilgili ne söylemek istersiniz?
Henüz bize ulaşmış bir metin yok anayasa teklifiyle ilgili.
dokuz aylık çalışma ve ellinin üzerinde toplantının ardından altılı masa anayasa değişikliği taslağını açıkladı. Ancak Akşener'in elinde tuttuğu metin için parti sözcüsünün bu açıklamasıyla kafalar karıştı.
Söz konusu maddelerle ilgili yeni bir çalışma, daha doğrusu önce bir çalışma bize getirilmedi. Bu maddeler bize sunulduğunda, getirildiğinde tekrar yetkili kurullarımızla gerekli görüşmeyi yapıp kamuoyuna kararımızı açıklayacağız.
Meral Akşener partisinin grup toplantısı için kürsüdeydi. Kurmayı Yavuz Ağıralioğlu'yla C H P'li Engin Altay arasındaki tartışmaya değinmedi. Haberciler çıkışta sormak durumunda kaldı ama o yine sessiz kalmayı tercih etti.
Sayın Genel Başkan, Engin Altay'la Yavuz Bey arasındaki tartışma çok konuşuldu. Bir uyarınız olacak mı Yavuz Bey'e?
Peki Akşener C H P'li Engin Altay'ı dinleyip de Yavuz Ağıralioğlu'nun kulağını çekmiş miydi?
Vazifesini doğru yapmayan siyasetin kulağını seçmen sandıkta çeker.
Size bir uyarısı oldu mu Meral Hanım'ın acaba?
Yok yok, hayır efendim.
İYİ Parti'de teklif çelişkisi, C H P ile yaşanan söz düellosu derken tansiyon bir süre daha düşmeyecek gibi.